Koronavirüsünden temizlenmek için eğer kendimizi rahatsız hissediyorsak, burnumuzu akıyorsa, ateşimiz varsa veya öksürüğümüz geliyorsa eve gitmeliyiz. Sınıfımızdaki arkadaşlarımızı onları da hasta etmemeliyiz. Ayrıca sınıfımızdaki arkadaşlarımız da bizimle birlikte hasta olur.
Korunalım, hep temiz olalım. Ellerimizi bol bol yıkayalım, dışarı çıkmayalım. 14 kurala da uyalım, doktorları yormayalım.
Şu grup neydi?
Afiş!
Afiş, afişçiler geçsin. Sonra dakika tutacağım, yer değiştireceğim. Bu grup? Şiir. Şiir köşe. Evet. Şu grup?
Hikaye. Hikaye.
Hikaye. Evet. Burası neydi?
Mektup.
Mektup. Şimdi Öğretmenler Günü ile ilgili bir çalışma yapmanızı istiyorum.
Hey.
Afiş tasarlıyoruz. Öğretmenler Günü ile ilgili şiir yazıyoruz. Ve
Öğretmenler Günü'yle ilgili hikaye.
hikaye yazıyoruz. Bu grupta mektup yazıyor. Yazarken size süre tutacağım. 2 dakika süreniz olacak.
Ne? Ne?
2 dakika sürede. Evet. Evet, bana bakar mısın?
2 dakika.
Beni duyan elini kaldırsın.
Beni duyan elini kaldırsın diyor.
Tamam, dinlenmeye ihtiyacım var. Şimdi başlıyoruz. 2 dakika süre başlıyor.
Ben 2 dakika çekecek miyim?
Unutulmaz bir destansın sen dillerde. Sönmeyen ışıksın sen ülkemde. Çoktan göklere yükselsen de, senin yerin kalbimizde, kalbimizde. Varlığında taş deniz ülkemde. Seninle gurur.
Başlayın bakalım.
Geçen gün okuldan çıkarken kapıyı açık unuttum.
Ben de geçen gün evin kapısını kapattım ve okula geldim.
Evet, devam.
Ben de dün çok çok bayağı yedim. Ceviz yedim bir sürü. Çok yedim.
Ben de bugün çok fazla, çok, sen çok az, çok fazla Çok fazla dondurma yedim. Ben de bugün bayağı acıktım. Çok acıktım. Vallahi ben kahvaltımı yapıp da geldim. Çok tokum.
Aferin, çok güzel. Devam.
Ben de çok az konuşuyorum.
Siyah beyaz mesela.
Ben de
Öğretmenim, bence çok güzel bir etkinlik olmuş.
Evet.
Herkese de çok iyi oldu. Sonra öğretmenim çizimlerimizi gördük. Çizerken neler olduğunu gördük. Yani çok güzel oldu.
Diğer etkinliklerimiz nasıldı?
Öğretmenim, çember oyunu çok güzeldi. Bir kere de oynamıştık onu.
Evet.
Onu çok seviyorum. Ama öğretmenim diğer oyun da çok güzeldi. Kelime oyunu. Onu da ben oynamıştım bir kere. Çok güzel bir oyundu yani. Çok güzel oldu.
Tamam, teşekkür ederim.
Kendi sağlığımız için ortalıkta gezmemeliyiz. Rahatsız oluruz, hastalanırız. Ona göre tedbir alırız. Ne zaman nerede ne olacağı belli değil. Alışkanlık yapalım temizlikte öncelik. Savaşmak tek çare. Anti koronavirüsle. Güçlü durmak için lazım olur temizlik. Izdırap çekmeyelim hastalıktan. Korunmalıyız kendimizi sağlıklı günler için Ceren.
Sağlıklı hayat. Koronavirüsten korunmalıyız. Kalabalık yerlerde durmamalıyız. Ellerimizi sık sık yıkamalıyız. Yüzümüze maske takmalıyız.
Her gün gülse çocuklar. Keşke her gün neşe ve sevinç saçsalar etrafa. Keşke her gün mutlu olsalar. Çünkü 23 Nisan çocuklarla güzel. Keşke hiç gözyaşı dökmeseler. Neşe içinde oynayıp sevinçle gülseler. Çünkü 23 Nisan çocuklara özel. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun, her çocuk mutlu olsun.